Tamamen teknik bir konu. Bu teknik bir konuda e, gerçekten sonuçlarını görmeden ön yargıda bulunmayı biz doğru bulmuyoruz. Bakın, biz özellikle bu başlatılan inceleme <clears throat> ve soruşturmanın sonucuna etki eder düşüncesiyle kamuoyuyla bir bilgi paylaşmıyoruz. Niye? Yani orada savcılık zaten bir soruşturma başlattı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız AFAD bir inceleme başlattı. Biz de başlattık orada. Dolayısıyla bunun sonucunu görmek lazım. Bunun sonucunu görmeden birilerini itham etmek, hele hele dört insanımızın öldüğü yerde birilerini itham etmek gerçekten, hani bazı gazeteci, hani gazeteci olduğunu düşünen bazı kişilerin bu konuda ithamları var. Bunları ben dikkate almıyorum gerçekten. Ama burada hani belli riskler var. Nelerdir? Ben çok e, net bir şekilde söyleyebilirim. Eski bir dere yatağı söz konusu. Yeraltı su seviyesine belli şekillerde müdahale edilmiş olması e, söz konusu. Elbette deprem riskleri söz konusu ve mutlaka da orada bir metro inşaatının olmuş olması. Bunlar risklerdir. Ama şunu söylemekte fayda var. Metro inşaatı biteli iki yıl oldu ve şu anda metroda hiçbir deformasyon yok. Dolayısıyla biz sonucunu görelim. Sonucuna göre bakanlık olarak da biz neyi yapmamız gerekir? Biz de onun kararını vereceğiz ama süreci çok yakından takip ediyoruz. Onu bilmenizi isterim ama kamuoyunu da müsaadenizle yan, yanlış bilgilendirmeyelim ve yönlendirmeyelim. Evet.
Nihayet günler sonra Bakan Uraloğlu bir açıklama yaptı ve bunları söyledi.
Evet.
Teknik bir konu dedi, ön yargılı olmayın dedi. Günler sonra gelen bu açıklama, bu içerikteki bir açıklama sizi tatmin etti mi ne?
Tatmin etmedi. Kaç gün oldu? Bir, madem böyle bir şey söyleyeceksin ilk gün çıkıp evet orada bir metro inşaatı var ama teknik olarak inceliyoruz. Bir sonuç alalım. Ondan sonra gerekli açıklamayı yapacağım diye, değil mi? Bir oradaki metroyu üstlenseydi. Oraya U yazmasını biliyorsun değil mi? Bir şey olduğu zaman da bunun iyi veya taraflarını üstleniyorsun.
Hmm. Tabii.
Bak biz ne güzel işler yaptık diyorsun.
Hmm.
E bir aksaklık olursa da onu da üstleneceksin. Aradan kaç gün geçti? Sekiz gün mü geçti?
Evet.
Yani sekiz gün sonra yaptığı açıklama durun bakalım diyor. Bir de bir şey, bir takım gazeteci kılıklı falan yani.
Bir de evet, mesela Ali Can Uludağ kastediyor ya da bizleri işte bilmiyorum ama
Yani hani bir, bir bakanın lafı mı olur? Yani gazeteci kılıklı ne demek bir takım kişiler?
haberine de erişim engeli geldi Ali Can Uludağ'ın e, dün defa. Halbuki orada uzmanların binanın altında yaşanan e, E, göçmeye metro inşaatı sırasında yer altındaki suyun boşalması nedeniyle oluşan boşlukların sebep olduğu.
O, evet. Tutması neden olduğu, olduğu iddiası var.
E, şimdi e, uzmanlar böyle bir tespitte bulunmuş. Bu bir ön yargı mı? Bu bir haber. Evet. Bu bir yani çıkacak nihai raporun bir şeyi yani e, değil mi? E, altyapısını hazırlayan bir bilgi.
Orası.
Bu önemli bir bilgi, somut bir veri.
Bir
Şimdi bunu sormayalım mı? Bunu konuşmayalım mı? Bununla ilgili bir açıklama beklemeyelim mi? Yani bu bilgisizce yapılan açıklamalar değil, bir ön yargı da değil. Çok daha önce çıkıp bunlara cevap vermesi gerekiyordu Sayın Bakan'ın.